Tamam tamam, sıkıntı olmaz.
Burası bakıcı grubu değil mi abi?
Burada bakıcılar var.
Şimdi burada farklı farklı, çeşitli bakıcı ırklar genelde,
Şimdi şunlar e, yine benim damızlıkların cücükleri. Bak şu e, alaç postalar yok mu? Posta kırmaları.
evet.
Onlar bakıyor.
Onlar mı iyi bakıyor?
He, bunlar dişi cücükleri uçurmuyoruz. Bunlar e, seneye damızlık olarak kullanıyoruz bunlar. Nesillerini bildiğimiz için.
Hı hı.
E, yani dışarıdan çok iyi olmadıktan sonra kuş içine sokmuyoruz bunları.
Dışarıdan işte hastalık falan taşıma açısından tehlikeli abi.
Evet.
Şimdi şurada yabani kuşlara benziyor. Şunlar yabani mi abi?
Bak şunlar posta.
Yabani mi posta mı? Bildi.
Posta bunlar bir yabani posta kuşları bunlar. Bunlar Mersin'den at, farklı yerden at direkt geliyorlar.
Şimdi bir o desenden mi posta kuşu olduğunu, kuyruk bölgesinde desen var.
Ya bu şu posta kırması, şu orijinal posta. Mesela bak yukarıdaki alaç olanlar, onlar orijinal posta. Bunlar mesela şu posta.
Şu posta yani. Şu.
Bak, he, bunlar e, daha cücüklerdi.
Renginden belli.
Real'den attım, çıktı geldiler. Daha burada bir hafta uçtular böyle.
Bir dakika. Nereden geldi abi?
Adana, Adana Real'den.
Adana Real.
Mersin, Mersin'den, Mersin'den de geliyorlar.
Abi abi. Abi Adana Real'la buranın kaç kilometre arası biliyor musun?
kırk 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 elli kilometre var
Geliyor bunlar, o yakın bile onlara.
Ee, ne
Bak bizim arkada
buradan oraya.
ellisi ya?
R Adana Real.
Ceyhan Adana Real arası altmış kilometre. Buradan Ceyhan kaç kilometre?
He daha mı?
Ceyhan
Sarıbahçe'de var.
Ceyhan buraya yirmi kilometre var.
yok, o benim değil.
Yani yet-, neredeyse yetmiş seksen kilometreden bu hayvanlar geliyor.
Geliyor.
Mersin daha ileriden.
Mersin'den de geliyor.
Attın mı sen?
Attım, Mersin'den geldi.
Yani bu hayvanı ilk defa mı götürdün oraya? Kaç yıl kaldı burada?
İlk de ilk, e, burada bir hafta cücük uçtu burada. Bir hafta sonra Real'e gittim alışverişe.
Yeni taze cücük mü?
Taze cücüktü. Bir hafta burada uçtu. Dolandı, etrafı gördü. Real'den attım, çıktı geldi buraya.
Ciddi misin abi?
İlk ilk e, öğlen iki gibi attım. altı gibi burada oldu. Ondan sonra iki gibi attım.
Kaç saatte geldi?
altı gibi burada oldu. İkinci sefer attığımda iki saat sürdü. Ondan sonra azaltıyor. Yolu öğrendikten sonra direkt çıkıp geliyor. Önce keşfediyor.
Ee, ke-, kestirmeyi mi keşfediyor?
Keşfediyor. Karataş taraf, her taraf keşfediyor, öyle geliyor.
He, bir dolanıyor.
Dolanıyor. Keşf, keşiften sonra çıkıyor, geliyor.
Çıkıyor geliyor. Yani yüzde yüz geliyor mu?
Yüzde yüz geliyor bunlar.
Abi bunu bir gün dener miyik?
Deneriz.
He?
Yolun düşerse Mersin o tarafa ben atarım. Ayağına da not yazarsın sen.
Evet arkadaşlar.
Ben ben buradan ben buradan e,
Bunu deneyeceğiz. Bunu deneyeceğiz. Bu filmlerde biz izliyoruz da, Türk filmlerinde, Türk dizilerinde izliyoruz.
zaten bu e, haberleş haberleşmeyi sağlayan kuşlar.
Ya olur mu öyle şey? Atıyorlar kuşu falan, böyle haber alıyorlar.
Yok yok, geliyor geliyor.
Allah Allah. Abi bunu bir, bir gün deneyek ya.
Deneyelim.
Bugün bir deneyelim bunu. Enteresan ya. Şimdi bakıcılar e, civcive şeye e, yavruya iyi bakarlar değil mi abi?
Evet. Özellikle postalar.
Zaten özellikle postalar. Yabaniler de iyi bakıyor benim bildiğim.
Postalar. Yabaniler posta kadar bakamıyor. Postalar çok güzel bakıyor yavruya. Onun için biz bakıcılarımızı posta, posta kırmalarından yapıyoruz.
Ya bu, bu post. Evet, bu bilgiyi ben ilk defa duyuyorum. Hani güvercinle aşırı neşiriz ama bu kadar bilmiyoruz. Güvercinin o kadar deniz de- derya bir bilimi var abi.
Evet.
Çok farklı.
Daha keşfedilmemiş çok özellikleri var bunların.
Keşfedilmemiş özelliği.
Posta kuşu düz uçuyor herhalde.
Posta kuşu e, düz uçuyor.
Onların öyle bir enteresan iniş çıkış şeyi yok.
Yani bizim bizim e, bu uçurduğumuz, beslediğimiz kuşlardan farklı özellikleri var onların.
Onları da besleyen bu herhalde
Ama bizim bizim bu kuşları da e, karşı mahalleden bırak buraya gelmiyor, o kadar salaklar.
kendi <laughs> kendi cins kuş dediğin kuşlar.
Çok çok salaklar. Yani bizim kendi işte cins kuş dediğimiz kuşlar karşı köye düşsün gelmez bir daha.
Bir de şöyle kuşlar arasında şöyle e, indirmece vermemece var mı abi?
Tabii canım, alış, alış, alışveriş olmayan anlaşma değil ya.
Anlaşma mı var?
E, alışveriş olmayan insanlar, birbirini işte sevmeyen, şey olan insanlar birbirlerinin kuşlarını yakalıyor, vermiyor.
Birbirini sevmeyen, tanımayan öyle kural mı var? Ver...
Ya kural yok da insanlar kendi aralarında kural yapmışlar, yaratmışlar.
Yani şimdi şunu söyleyeyim Ahmet abi. Senin mesela keçin var ya da ineğin var abi. Yanlışlıkla bu eve değil de yan taraftaki eve gitti. Adam diyebilir mi bunu? Ben senin ineğini vermem falan diye böyle bir şey var mı ya?
Onun yasası var. Onun, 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 onun yasası var.
Onun bir yasası var ama bu güvercince
Ama bu kuşu havaya kaldırdıktan sonra senin değil zaten o.
zaten a,
Uçtuktan sonra senin değil mi abi?
Senin değil artık.
abi
Allah Allah abi. Kimse bir şey diyemez yani o adam yakalamışsa ona.
Bunun yani e, şimdi ineğin kulak küpe numarası var. Sana kayıtlı olduğu şeyleri var.
Bunların da ayaklarından şey numaratörleri oluyor.
Ya ayaklarına biz tamam takmışız.
Evet.
var da bunun bir kaydı kuydu olmadığı için
Bak mesela. E, kaydı mesela.
Ya güvercinin kaydı yok olmuyor mu?
Yok şimdi kayıt yapılsa aynı inekler gibi. Evet.
yapılsa belki olabilir.
Koyunlar gibi. Mesela kuşunu indirir değil mi?
Belki bir hak iddia edebilir.
Kolluk kuvvetlerini ararsın, gidersin ayak numarasından şeyinden alırsın.
Heh, onu diyorum ya, o yok yani.
Ama onu da kesiyorlar.
He.
Onda kesin.
Sen demir halka yapıyorsun, onu kesiyorlar.
Sen bir hak iddia ama dediğim gibi hırsızlık olmadıktan sonra, bu kümesi patlatmadıktan sonra o işler değişir hırsızlık.
İneğin dediğin gibi ineğin kulağındaki nasıl, nasıl keserse onu da keser.
Aynen.
Ama havadaki uçan kuşu indirirsen, eğer bölgede anlaşma varsa, her, yani indiren vermiyorsa böyle bir kural var yani. Ama bazen de kural var. Kendi aralarında indiren veriyor yani.
Takas
Veren de var. Ama benim bildiğim genelde vermiyorlar.
Evet.
Bu işin bir de hırsızlığı var değil mi abi?
Ya iyi kuş, iyi nesil beslediğinde düşmanın çok olur.
Ciddi misin abi?
Tabii tabii. Şimdi senden senden şimdi seninle onların hiçbir sıkıntın yok.
Yani sende olmasını istemezler.
Sen sadece iyi nesiller besliyorsun. Senden yumurta ister, vermek istemiyorsun. Kuş ister, vermek istemediğinde sana düşman kesilirler.
Bir de şey yapıyorlarmış abi. Böyle bir şey var mı? Ee, çok kıramadığı adam yumurta veriyormuş ama içine böyle bir iğne batırıp e, istemiyor.
Ya iğne batırıp değil ya. Başka kuşun yumurtasını verir, sallar verir. Salladıktan sonra zaten
Değil mi?
Nereden bilecek
e, vermek
He.
yani?
vermek istemedikten sonra e, yani iyisini besledikten sonra Ceyhan, Adana toprağında düşmanın çok olur.
Vermek istemedikten sonra bunun türlü türlü şeyleri var. Hileleri var. Ama kimse de kendi neslini
Ya sen hiç tanımıyorsun o adamı, o senin düşmanındır ama. He, öyle.
Allah Allah.
Senin kuşunun planını yapar çalmak için.
Bak tanımadığı halde
He, tanımadığı halde.
yapar yapar. Yani senin adın camiada duyulur, duyurulur.
Duyulduktan sonra senin düşmanın çoktur.
Sen bittin, yandın yani. Ya abi adam kümesi Yapmış ya. Kümesle birlikte kaldırmış götürmüşler ya.
Abi
Ya zırt gibi bir buçuk ton kapıyı patlatıyorlar, alıyorlar.
Abi benim bir müşterim var Yarımca'da, tamam mı?
Allah Allah.
<laughs> Ne yapıyor biliyor musun?
Evet.
İnekleri normal serbest kardeş. İnekleri normal ahırları etrafı açık, yan taraftan götürebilirler. Hayvanları aynı böyle karavanın içerisine koymuş. Dış kapı içeriden ana kilitli sistemleri var. Yanlardan da kilit sistemleri var. Arabayı da kilitliyor.
O ne ya?
Arabayı da abi in
Bankada böyle bir sistem yoktur.
Banka sistemi gibi patlatıyorlar ama hırsızlar.
lan ineği çalacaklar.
Kuş hırsızlar onu patlatıyor.
İneği çalacaklar, adamın
Yapma ya.
He, patlatıyor.
umurunda değil.
Bir
Kuş
Dinamitle minamitle.
buçuk ton ya kapıyı zorla çekiyorsun.
He.
Adamın ahırı böyle dışarıya bakıyor.
Lamalar giriyor, o kilidi patlatıyor, boşaltıyor.
Yan tarafından hemen teli kesip inekleri götürüyor götürürler ama kuşu böyle
Nasıl yapıyorlarsa. Ama
Bir kuş için değil mi abi?
karavanın hayvanı üç tane üç tane kilit var.
istedikten sonra kuş için bunun hastası çok kötü.
Bunun hastası düşman yapar adamı desen abi.
He. Aynen öyle düşman.
Bak abi ineğe götürecekler. Kuşun derdine düştü.
Zaten öyle bir şey. Ee, evinden kaçtı değil mi? Gider nerede sevmediğin, nerede adi şerefsiz insan onun kapısına iner.
Evet.
Sen, he, sen o kadar kötü eder he.
Öyle değil mi? Öyle de bu bunların da bir nankörlüğü var yani.
Öyle de bir lanet bir şey he, nankör.
Bu kuşlar nankör o zaman. Nankör kedi diyor, nank nankör kuş.
Aynen, aynen öyle. İyisini beslediğinde düşman sahibi olursun.
Bu karavanla e, açık araziye mi gidiyorsun abi?
Araziye gidiyorsun, arazide uçuruyorsun, geliyorsun. Burada tellere vuruyor.
Heh, az önce
Bunlar he, bunlar derine gittiği için direkt üstüne gelmiyor.
az önce o konudan sen yokken bahsettim zaten. Burada e, tellere çarpıp bana, benim kline benim kline birkaç defa kırık, kursak patlaması gelen çok oldu.
Zaten üç dört tane hayvanım öldü. Şu karşı tellerde parçalandı. Benim burada vurdu.
Telleri göremiyor mu bu hayvan?
Burayı kırdı. Ayak koptu. Ayağın kopan yerde bağırsakları çıktı.
Ee, abi bu teli göremiyor mu bu hayvanlar?
Hırs yaptıktan sonra görmüyor.
He?
Geliyor hırs yaptıktan sonra görmüyor. Çok hızlı yarışıyor birbirlerine.
Ha derler ki gö gözler çok iyi bunların.
Gözleriyle işte giriyor tellere, parçalanıyor.
Abi o, o,
Gidiyor şu eve vuruyor. Gidiyor yere çakılıyor.
Allah çok mu öyle olanlar?
Arazide de çekiyorsun gidiyor yere vuruyor, çakılıyor.
Yere vuran da çok.
He, yere vuran da var bunlarda.
o değil de nasıl bir hızdır kardeş, bu ölümüne geliyor demek ki hayvan.
Çok suratlı. Ya o da nesil nesil değişiyor işte. İyisini herkes daha suratlı olsun, daha iyi uçsun diye her zaman yarışıyor millet. İyi nesil beslemek için.
Kendi aralarında yarış yapıyor mu bunlar?
Postalar yapıyorlar. Postaları arkadaşlar e, toplanıyorlar Konya'dan, diğer illerden bırakıyorlar. En erken gelen.
Aynı anda bırakıp
Aynı anda bırakıyorlar. En erken gelen e, kazanıyor.
bak Yılmaz e, Mersin'den atmış Real'ın Mersin'den atmış örneğin. Real'dan atmış buraya gelmiş. Başlangıçta biraz zaman uzamış, keşfetmişler. Birkaç şeyden sonra daha da hızlanmış.
Evi öğreniyor yani.
Tabii bir de geleceğe konumu da öğreniyor.
Şimdi bunları zaten e, beş kilometreden on kilometre atıyorsun. Çevre illerden atıyorsun. Ondan sonra zaten yarışa giriyorsun.
Var mı Türkiye'de bunun böyle yarışı abi?
Çok çok iyi olan şeyler var yani.
Posta kuruşu at.
Ustalar var ustalar.
Ee,
Yarıştan. Adam İstanbul'da Diyarbakır'dan bıraktırıyor.
bir dakika, bir dakika şimdi duralım orada.
İstanbul'a gidiyor.
Yani en uzun nereden atılmış?
Onu tam bilmiyorum ama Diyarbakır'dan İstanbul'a e, attıklarını biliyorum giden kuşları.
Duydun mu sen? Diyarbakır'dan İstanbul'a kuş gitmiş.
Diyarbakır'dan. Doğrudan İstanbul'a.
Gerçi çok şey yapmayalım. Göçmen kuşlar var. Dünyanın bir ucundan bir ucuna gidiyor.
Geçen bizim arkadaşa inmişti bir tane posta yakalamış. Ayağında numarası var. Adamı arıyorlar. Ya diyor böyle bir kuş yakalamış senin numaran. Ben onu Kadirli'ye sattım diyor. At havaya o Adana'ya gelir diyor. Adam havaya atmış Adana'ya gitmiş o.
Allah Allah. Allah Allah.
Ee, gidiyor bunlar. Ya yoruluyor, atmaca saldırıyor. Geliyor böyle kendini şeylere atıyor.
Tabii bunların bunların düşman düşman da atmacalar.
O anda yakalıyor. Yoksa kolay kolay teslim etmezler. Atmacadan çok korkarlar.
Var mı atmaca buralarda?
Bak.
Atmacadan, leylekten, onlardan çekinirler. Leylek?
Leylekten niye çekiniyor abi?
Leylekten de korkuyorlar.
Yiyor mu bunları?
Leylek bir şey yapar mı?
Uçurduktan sonra leylek altına girsin, havada patlar gider, kaybolur. Ya Kadirli'nin köylerine düşer ya başka yerlere düşer. Alır başını gider.
Leylekten niye korkuyor?
Korkuyor bu hayvanlar.
Leylek bunlara zarar verir mi ki?
Korkuyor işte. Çok korkak bir hayvan. <laughs> Çok korkaklar.
Allah. Enteresan ya.
Diyorum ya şu kuşu şu karşı mahallede götürüver, orada uçursunlar, buraya gelmiyor. O kadar salak.
Ama götürüyorsun ta memleket öbür tarafına atıyorsun geliyor.
Allah Allah.
Yok salak bunlara farklı. O postalar geliyor.
Yok bu cins.
Ha, bunlar mı geliyor?
Postalarla bunların arasındaki fark.
Ya bizim şu beslediklerimiz salak.
He, bunlar öyle şey değil yani.
Ya şu Karışköy ne ya? Karışköy'e düşüyor.
He.
Oradan gelmiyor. Adam uçuruyor orada. Oraya iniyor. Geri buraya gelmiyor.
Allah Allah.
He.
Değişik.
Değişik, enteresan. Ee, bu kuş bilimini incelemek lazım. Biraz biz genelde sağlıkla ilgileniyoruz ama şimdi şeylere güzel yapmışsın abi.
Abi inceleyen çok fazla insan var ya. Yani o, o konuyla alakalı insan var ya.
Altlarına ızgaraları var.
Izgaraları var da işte tarla işlerinden dolayı temizlik yapamadık. Biz de ha bugün ha yarın temizlik.
Normalde normal.
Erhan Kılıç yaptı bu dolapları. E, çiftlik attı Erhan.
O çok güzel yapmış ya.
Hem kendisi kuş besliyor. Çok güzel kuşlar besler Erhan.
O biliyorum, biliyorum, biliyorum. Onda da araç var.
İyi, iyi bir arkadaş.
Marangoz herhalde.
Marangoz. Güzel güzel bir arkadaş.
Aa, şey de güzel, kafes de güzelmiş.
Hı hı. İşini temiz yapıyor. Ya, işinin ustası ya.
Vallahi çok güzel yapmış ya. Yılmaz böyle bir karavan da kendimize yapalım biz ya. He? Bak güvercin için yapmışlar.
E, kuş mu, kuş mu uçuracağız?
Güzel e, J dokuzlar var böyle.
Benim de benim de hayalim karavan abi ya.
E,
Bir karavan hayalim var.
karavan bundan ne yaptırıyorsun hocam? Kendine güzel bir karavan al.
Yok yok. Bundan değil ya. Yap, satın almak daha mantıklı gibi geldi bana. Bazen adam sıkılıyor. Uygun fiyata verebilir.
Aynen öyle.
Evet Yılmaz. Bu da ayrı bir şey ya. Zevk. Kuş. Aziz Yıldırım'ın bildiğim ünlülerden. Mesela kuş.
Evet. Haluk Haluk Levent'im var.
Haluk Levent. Oo. Bunlar yerlerini buluyorlar mı abi?
Tabii dolaplarını açtıktan sonra girerler.
Ya o onun yerine karışmıyor o zaman.
Girer. Bazen hırslanır, birbirleriyle kavga ederler.
Birbirlerinin yuvasını bozarlar.
Yuvasına girer, kavga ederler.
O da sıkıntı. Beslemeyi neyle yapıyorsun abi?
Buğday.
Bunlara bildiğim kadarıyla beyaz buğday ishal yapıyor diye vermiyorlarmış.
Ya yok, o alakası yok ya.
Var mı öyle bir şey?
Öyle alakası yok onun.
He?
Ben hep beyaz veriyorum.
Yanlış bilinen efsane mi o?
Ya şimdi bu e, yumuşak olduğu için diyorlar da alakası yok ama. Kırmızı buğday veriyorlar.
Alakası yok.
O biraz daha sert. E, pisliklerinde dışkıla, dışkıları daha sert olduğu için.
He. Anladım.
He, ayçiçek veriyorsun. Mercimek, pirinç.
Ayçiçek veriliyor.
Ayçiçek, mercimek, pirinç, mısır veriyoruz.
Bu e, mısır.
He.
Çok mısır verirse yağlanır.
Yağlansın, şu an uçum yok. Hayvanlar zelfeye girdiği için hem tüylerini daha güzel çıkartır.
Yağlandığı zaman yumurtlamaz falan diyorlar ama.
Yok, yumurtluyor.
Yumurtluyor mu?
Hayvan sağlıklı olduktan sonra kesinlikle yumurtlamada sıkıntı olmuyor.
Yumurta sıkışması olur bunlarda.
Evet.
O bunların sorunu. O erkekler kabarıyor herhalde.
Bak bu da salmonella işte, boynu döndü bu kuşun. En iyi kuşum buydu.
Döndü mü? Hmm.
Boynu döndü ama bundan cücük alıyorum. Cücüklerinde hiçbir sıkıntı yok.
İyi bari.
Aleykümselam Sadık.
Sadık Bey de mi güvercin işinden anlıyor?
Aynen, o da karşı köyde besliyor.
Nerede?
Çatalhöyük'te.
Çatalhöyük'te mi abi?
He.
Var senin de yani. Sen de besliyorsun posta mı?
Bu da bizim kuşlardan besler.
Çılgından besliyorsun.
Çılgın nesli. He.
Çılgın. Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ama şu e, Mersin
Kesinlikle bırakırım gelir.
o işi yapak ya.
Yapalım hocam. Bir gün giderken e, ayağına da yaz yapıştır böyle.
Yazalım hatta.
Ne yazdığını ben buradan sana telefon açar söylerim.
Yapıştırak aynen. Aynen. Onu yapalım abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içerideki danamızın